Kulp'ta, telef olan ipekböcekleri ile ilgili çalışma başlatıldı. Türkiye'de ipek kozasının yüzde altmış ikisinin karşılandığı, Kulp ilçesindeki koza üreticilerinin çoğu bu yıl ürettikleri ipekböceklerinin koza vermeden telef olması nedeniyle emeklerinin boşa gitmesi sonucu, Kulp Ziraat Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Akdeniz, zararı olan üreticilere gerekli desteğin verilmesi için ilgili kurumlarla irtibat haline geçtiğini belirtti. Ülkemizde ipek böceğinden kozaya, ürettiğimiz kozadan da ipek ipliğe dönüşümü sağlayacak tek entegre tesis ilçemizde yer aldığını belirten Kulp Ziraat Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Akdeniz, ülkemizde iki bin on dokuz ila iki bin yirmi üretim sezonunda yaş koza üretiminin yüzde altmış ikisini Kulp ilçemiz tek başına karşılamıştır. Bu yıl geçen üretim sezonuna oranla yüzde on beş üretim artışı öngörüyorduk, yedi yüz seksen yedi aileye iki bin iki yüz elli paket böcek dağıtımını gerçekleştirdik. Bölgeyi etkisi altına alan kuraklıktan ne yazık ki ipek böceği üretici de ciddi manada etkilenmiştir. Beklediğimiz yağışların olmaması böceğin tek besin kaynağı olan dut yaprakların da ciddi kirliliğe neden olmuştur. Yaprağın yüzeyindeki kirlilik yani yaprağın taze olamayışı ipek böceğinde toplu ölümleri beraberinde getirmiştir.
Tamam, yeter bu kadar.
Ne yazık ki hem ilçe merkezinde hem de kırsal mahallelerimizde üreticilerimizden bu anlamda şikayetler artarak duymaktayız. İlçe Kaymakamımız Sayın Mustafa Gözlet ile yaptığımız görüşmelerde kendisinin de durumdan haberdar olduğunu, zararı olan üreticilere gerekli desteğin verilmesi için ilgili kurumlarla görüşmenin sağlanması noktasında üreticilerimizin yanında olacağını ifade etmesi bizleri ziyadesiyle mutlu etmiştir. yedi yüz seksen iki koza üreticisinin bulunduğu ve yılda yaklaşık altmış ton yaş koza üretilen Kulp ilçesinde geçimlerini sağlayan çok sayıda üretici, ipek böceklerinin koza vermeden telef olması nedeniyle emekleri boşa gitmesi sonucu yetkililerden yardım talebinde bulunmuştu.